Diyoruz sabahtan beri Sayın Kırca, düşünce özgürlüğünden söz ediyoruz ve ben bunun acısını çektim.
Dinden kabul ediyor acaba? Herhalde.
Onun için kayıkçı kavgası dinledik sabahtan beri. İstirham ederim, istirham ederim efendim, istirham ederim.
Beyefendi, bizi hangi dine mensup zannediyorsunuz?
Siz kendinizi ne olarak tanımlıyorsanız osunuz. Ben böyle tanımlıyorum kendinizi.
Mustafa Beyciğim, bu sizin anlattığınız benimle alakalı bir konu değil.
Ben, efendim siz kendinizi öyle tanımlıyorsanız öylesiniz.
Ben de elhamdülillah Müslümanım.
Beni ilgilendirmiyor, tamam. Ben sadece diyorum ki, ben, efendim bırakın da konuşayım.
E hayır ama siz benim İslamiyet dışı olduğumu ifade eder üslubu nasıl taşırsınız?
Bırakın da konuşayım. Sayın Kırca, kayıkçı kavgası oluyor.
Hayır hayır, kayıkçı kavgası ama zaman zaman anında müdahaleler gerekiyor.
Efendim, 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 şunu söylüyorum.
Daha önce tartışmalar içerisinde hep oldu. Siz konuşurken de olabilir.
Sistem, sistem diyorum ki, Say, Sayın Kırca, Sayın Kırca, sistem, sistem bu ülkede, bu ülkede
Tuğrul Bey diyor ki beni beni nasıl tanımlıyorsunuz? Evet, yani hep karşılıklı oluyor bu.
Bize biraz önce aynısını yaptınız.
düşünen insanı kendisine hasım ilan etmiş durumda.
Şimdi yakındığınız şey. Bizi P K K'lı kendinizi sadece. Bunun bedeli oluyor biraz.
Sayın Kırca, Sayın, e, Sayın, evet arkadaşlar, lütfen, lütfen
Aynı şey, aynı şey Tuğrul Bey. Aynı şey. Bize aynı muameleyi yaptınız. Şimdi size bu muameleyi.
Buyurun, buyurun.
sözümü tamamlayayım, müsaade buyurun.
Mustafa Bey sözlerini tamamlasın, buyurun.
Ben, ben ikinci, ikinci bölümde yapacağım konuşmayın iznini de istiyorum.
Hepsini birleştiriyorsunuz.
Çünkü toparlamak istiyorum. Evet, bu ülkede sistem düşünen insanı hasım ilan etmiş durumda. Hangi ideolojiye mensup olursa olsun. Bakınız, yetmiş yıldan beri yapılan budur. Sistem bir elbise dikmiş, bizden o elbiseyi giymemizi istiyor. Kimimize bol geliyor, kimimize dar geliyor. Ama tek tip düşünceyi bize dayatmış. Böyle düşüneceksin, bunun dışında düşündüğün zaman hesabını sorarım diyor. Ve yetmiş yıldan beri de olan bu. Bu sonucunda neye varıyor? Sistem kendisi gibi düşünmeyeni kedi yavrusunu yiyeceği zaman fareye benzetirmiş. Sistemde birini yemeği gözüne koyduğu zaman onu bir şeye benzetiyor. Örneğin önce şeriatçı ilan ediyor, öyle yiyor. Kürtçü ilan ediyor, öyle yiyor. Komünist ilan ediyor, öyle yiyor. Faşist ilan ediyor, öyle yiyor. Yani birini yemeği gözüne aldığı zaman evladını yemeyi öncelikle onun adını değiştiriyor, vasfını değiştiriyor. Yani biraz önce halk dilinde ifade edildiği gibi yavrusunu yiyeceği zaman kedi diye yemiyor, fare diye yiyor. Onun için adımızı değiştiriyor. Bize ayrı sıfatlar veriyor. Bu sebeple Türkiye'de statikoyu savunanlar statikodan beslenenlerdir. Dört kesim değişim istemiyor. Bir, askerler değişim istemiyor. Niçinle girmiyorum? Çünkü bir sivil olarak askeri mahkemede yargılanmak istemiyor. İkincisi, bin dokuz yüz otuzların devletçiliğinden saltanat koparan sivil bürokratlar değişim istemiyor. Türkiye'de ikinci kesim olarak değişim istemeyen sivil bürokratlar. Çünkü onlar ekmeğini yiyor işin. Onların hepsi bir padişah şu anda. Onun için sistem onlara çalışıyor ve değişim istemiyorlar. Değişim deyince çok korkunç vaveyla koparıyorlar. Üçüncü kesim on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda yaşayan laik pozitivist aydınlar. Yani yirminci yüzyılın sonunda, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde hala on sekizinci yüzyılın aydınlanmacı felsefesi, pozitivist ve rasyonalist mantıkla düşünen laik aydınlar istemiyorlar. Çünkü onları hormonlu aydınlar diyorum, bağışlasınlar onlar, hormonlu aydınlar diyorum. Sistem besledi onları, onun için onlar da hortumların kesilmesini istemiyorlar. Dördüncüsü, Türkiye'de değişim istemeyen dördüncü kesim, kapalı sistemin tüm nimetlerinden yararlanarak palazlanan hormonlu zenginler istemiyor. Çünkü onlar da sistem değişirse eğer böyle palazlanamayacak. Kim istiyor değişimi? Dört kesimde değişim istiyor Türkiye'de. Bir, Müslümanlar diyorum, kimse gocunmasın. Ama ben öyle diyorum. Herkes kendisini nasıl tanımlıyorsa ben onu da öyle kabul ediyorum. Müslümanlar Türkiye'de ilk değişimi isteyen kesimdir. Biz değişim istiyoruz. Ben değişim istiyorum.
Hangi yönde?
Evet. İki. İki. Üniter devlet olgusunu çok olumsuz bir biçimde yaşayan Kürtler ve Aleviler değişim istiyor Türkiye'de. Onlar da bu ülkede artık sistemin kendilerine biçtiği elbiseye sığmıyor. Onlar değişim istiyorlar. Üçüncüsü, kente göç eden yoksullar, yani varoşlar değişim istiyor bu ülkede. Onlar da sığmıyor artık kabına. Onlar da değişim istiyor. Dördüncüsü ise devletin hormonu olmadan kendi bileğinin gücüyle, alnının teriyle gelişen küçük sanayici ve küçük esnaf değişim istiyor. İşte bu dört kesimde değişim istiyor. Şimdi aslında Türkiye'de bir kavga var. Bu kavga resmi toplumla sivil toplumun kavgası.
Biz listeye giremedik.
Bu davla, bu, bu kavga, bu kavga üniformayla, tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, üniformayla sivil elbisenin kavgası.
Demeyenlere
Bu kavga Türkiye'de devletten beslenenlerle halkın kavgası. Daha doğrusu bu kavga Türkiye'de zorla halka rağmen kurulan sistemle halkın arasındaki bir kavgadır. Onun için de sistem düşünce yasağı koymak zorundadır. Çünkü halka yaslanmıyor. Halka dayanan bir sistem düşünceden niçin korksun? Çünkü düşünceden korkuyorsa eğer bu demektir ki halkta tabanı yok.
Evet. Siz faşist diye yasaklayacaksınız, komünist diye yasaklayacaksınız, şeriatçı diye yasaklayacaksınız, Kürtçü diye yasaklayacaksınız, şucu diye bucu diye yasaklayacaksınız. Biz salyangoz muyuz? Hepimiz kabuğumuza mı çekileceğiz? Bu ülkede aydın kabuğuna çekilirse kim konuşacak? Eğer konuşanları susturacaksanız o zaman bu ülkede konuşanlar ne adına konuşacaklar ve niçin konuşacaklar? Onun için bu ülkede konuşma hakkını sadece sistemden beslenenler elde tutmamalılar. Bu noktada biz konuştuk, bedelini ödedik. Belki bu konuşmamız bile bir bedel gerek, gerektirecek. Yeni çıktık. Belki de yarın sistemin...
Sayın savcıya bakarak konuşuyorsunuz da.
Hayır efendim, Savcı Bey, Savcı Bey de suç işledi bence.
Neyse ki avukatlar da var aramızda.
Tebrik ediyorum.
Biz ailecek burada savcısı, avukatı meselenin içinden çıkarız.
Tebrik ediyorum. Hakikaten, hakikaten bir D G M savcısı hukuku sorguluyorsa, İsmail Cem Bey tek parti dönemini sorguluyorsa, Yüksel Yalova Bey T C K'nın, Türk Ceza Kanunu'nun bin dokuz yüz otuzların faşist Mussolini İtalya'sından alışını sorguluyorsa bence güzel bir yere gidiliyor demek.
Tamam. Mustafa İslamoğlu da Ali Kırca'nın hakemliğini sorguluyorsa siyaset meydanı da güzel bir yere gidiyordur.
Bunlar güzellik işaretidir. Ve gelecekte, gelecekte düşünceye yasak olmayan bir Türkiye'de buluşmak dileğiyle diyorum.
Teşekkür ederim. Vallahi geç oldu ama temiz oldu.
Teşekkür ediyorum.
Kimse bu kadar konuşamadı Mustafa Bey. Şikayet etmeye herhalde hakkınız yok. Yalnız tabii size size itiraz edenler olacaktır. Soru soranlar da olacaktır.